Direne direne kazanacağız.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım. Şu anda önünde bulunduğumuz bina emek hırsızlığının bulunduğu bir adrestir. TÜİK'i bu tutumundan dolayı bir kez daha kınıyor. Önümüzdeki süreçte diğer demokratik açılımlarla ortaya konan enflasyon oranlarını göz önünde bulundurmasını talep ederek basın açıklamasına geçiyorum. Değerli basın emekçileri, TÜİK bir kez daha yalan rakamlarla halkı ve emekçileri kandırmaya devam ediyor. Nisan 2025 ayı enflasyon oranı %3 olarak açıklanırken ENAG yaklaşık %50 fazlasını %4,46 olarak açıklıyor. TÜİK yıllık bazda enflasyonu %37,86 olarak açıklarken ENAG yaklaşık iki katı olarak %73,88 olarak açıklamaktadır.
Rakamlar yalan, yoksulluk gerçek.
Rakamlar yalan, yoksulluk gerçek. Rakamlar yalan, yoksulluk gerçek.
Asgari ücret 22.104 liradan 19.151 liraya düşmüştür. Emekçinin asgari ücreti 4 ayda 2.953 lira erimiştir. İktidarın yandaş sendikayla birlikte orta oyununa çevirdiği toplu iş sözleşmesi yoluyla yoksullaştırılmamız yetmiyormuş gibi aparatı haline getirdiği TÜİK eliyle de soyulmaya devam ediyoruz.
Devlet güdümlü sendikaya hayır.
Devlet güdümlü sendikaya hayır. Devlet güdümlü sendikaya hayır.
Diğer taraftan ortak hukuk değerlerini yok sayan, kendi ihtiyaçları doğrultusunda araçsallaştırdığı başta yargı erki olmak üzere bütün kurumları kendi ihtiyaçları doğrultusunda yeniden dizayn etmesi kaotik ortamı derinleştirmeye, aynı zamanda biz emekçileri bir geleceksizleştirme sorunuyla da baş başa bırakmaktadır. Değerli basın emekçileri, başta biz kamu emekçileri ve emeklileri sadece iktidarın bizleri yoksullaştıran politikalarla uğraşmıyoruz. Aynı zamanda iş yerlerimizde kayışçı kavgası yapan yandaş ve işbirlikçi sendikaların ikiyüzlülüğüyle de uğraşıyoruz.
İş yerlerimizde birbirlerinin yetki almak için başta bizim üyelerimiz olmak üzere emekçilerin üzerinde mobbing uygulayanlar iktidar mensupları karşısında suspus olmakta, halı sahada iktidar yetkilileriyle futbol müsabakası yaparak kendi kişisel çıkarları için ilişki kurmaktan geri durmamaktadırlar.
Yandaş sendikaya hayır.
Yandaş sendikaya hayır. Yandaş sendikaya hayır.
Buradan yandaş sendikaların bu ikiyüzlülüklerini kınıyor ve derhal emekçilerin iradesi üzerinde baskılarına son vermelerini istiyoruz. Değerli basın emekçileri, hukukun üstünlüğü ve adalet vurgusunun biz emekçiler için ne kadar vazgeçilmez olduğunun altını bir kez daha çiziyor. İktidar alışkanlık haline getirdiği kayyum politikaları ve yargı eliyle yarattığı kaos emekçilerin ekonomik kaybına yol açmıştır. Bunun bizler için uzun yıllardır emekçilerin gerçek kazanımlarının gerçek anlamda bir grevli toplu iş sözleşmesinden geçtiğini ısrarla söylemeye devam edeceğiz.
Bağımsız yargı, demokratik Türkiye.
Bağımsız yargı, demokratik Türkiye. Bağımsız yargı, demokratik Türkiye.
Buradan bir kez daha iktidarı bu hukuksuz uygulamalardan vazgeçmeye, evrensel hukuk ve anayasa normlarına uymaya davet ediyoruz. Çünkü biz emekçilerin, emeklilerin, asgari ücretlilerin ve toplumun geniş yoksul kesimlerinin ekonomik refahları ancak iktidarın hukuk normları çerçevesinde hareket etmesiyle koruma altına alınabilir. Değerli basın emekçileri, demokrasi ve halkın tek irade sahibi olduğu iddiasıyla iş başına gelen ve demokrasi haberliğini halen kimseye bırakmayan iktidar 31 Mart seçimlerini kaybettikten sonra önceleri örtek halde yürüttüğü antidemokratik uygulamalarını artık saklamadan başta seçme ve seçilme hakkı olmak üzere anayasada güvence altına alınan kişiye bağlı hakları da ortadan kaldırma pahasına açık bir şekilde yürütmektedir. Öncelikle bilinmelidir ki iktidarda kalmak adına anayasa ve evrensel hukukun esasını oluşturan seçme ve seçilme hakkı başta olmak üzere kişiye bağlı hakların yargı eliyle veya idari tasarruflarla zayıflatılması, ortadan kaldırılması, başta mülkiyet hakkı olmak üzere bütün kazanılmış hak ve özgürlüklerin tahrip edildiği, zayıflatıldığı bir süreci beraberinde başlatmış durumdadır. Bizler her ne adı altında olursa olsun uzun mücadeleler sonucunda elde ettiğimiz haklarımızı ortadan kaldıran, demokratik değerleri aşındıran ve ortadan kaldıran uygulamaları doğru bulmuyoruz. Çünkü bizler her kime ne sebeple olursa olsun yapılan bu tür haksız ve hukuksuz uygulamanın aynı zamanda bizlerin hak ve özgürlüklerine de açık bir müdahale olduğunu biliyoruz.
Diğer taraftan demokratik değerleri askıya alan bu hukuk dışı uygulamaların başta biz emekçiler olmak üzere bütün toplumun yoksullaşmasına neden olduğunun altını çiziyor. Böyle dönemlerde emekçilerin anayasal hakkı olan grevlerin yasaklandığı, her türlü hak taleplerinin bastırıldığı, iktidarın da yakın zamanda iş insanlarına daha ne istiyorsunuz, haklarını arayan işçilerin grevlerini yasaklıyoruz dediği bir sürecin biz emekçilere dayatıldığını çok iyi biliyoruz.
Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız.
Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız. Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız.
Demokratik değerleri aşındıran bu tür uygulamalar sonucunda asıl kaybedenin biz kamu emekçileri, kamu emeklileri, asgari ücretler ve toplumun geniş yoksul kesimlerinin olduğunu yaşadıklarımızdan biliyoruz. Onun için amasız ve fakatsız bir tür demokrasi dışı örtük veya açıktan yapılan her türlü uygulamaları reddediyoruz. Değerli basın emekçileri, TÜİK'in enflasyon sepetine yer alan gıda fiyatlarını ısrarla saklamasının ardında biz kamu emekçileri, emekliler ve asgari ücretlerin elde ettiği gelirlerin düşük tutulması gerçeğinin yattığını Sağır Sultan bile bilmektedir. Her ne kadar kurum yetkilileri bunun standart bir uygulama olduğunu iddia etmiş olsalar da verileri açıklamamanın iktidarla işbirliği içinde yapıldığı bilinmektedir.
Rakamlar sahte, yoksulluk gerçek.
Rakamlar sahte, yoksulluk gerçek. Rakamlar sahte, yoksulluk gerçek.
Kamuoyunun bilgisine yansımış haliyle TÜİK'in gerçeklikten uzak veri açıklamalarına karşı içinde sendikamızın da bulunduğu birçok sendika ve kurum tarafından savcılıklara suç duyurusunda bulunulmuş ve dava açılmıştır. TÜİK yönetimi mahkeme kararı olmasına rağmen enflasyon açıklamalarını esas aldığı madde sepetinin fiyatını ısrarla saklamaya devam etmektedir. Değerli basın emekçileri, bugün bir kez daha burada ve örgütlü bulunduğumuz bütün illerde başta TÜİK Kurum Başkanı, başkan yardımcıları ve diğer sorumluları kanunun kendilerine vermiş olduğu görevleri eksiklerine getirmeye davet ediyoruz. İlgili yetkililerin 2022'den beri açıklamaktan imtina ettikleri gıda fiyat verilerini düzenli bir şekilde kamuoyuyla paylaşmaya ve piyasada oluşan gerçek veriler üzerinden enflasyon oranlarının açıklamaları gerektiğine kendilerine bir kez daha hatırlatıyoruz.
TÜİK elini cebimizden çek.
TÜİK elini cebimizden çek. TÜİK elini cebimizden çek.
Aksi takdirde iktidarla birlikte bizleri yoksullaştırmak üzere veri paylaşmamalarını sürekli teşhir edeceğimizi ve kanunun kendilerine yüklemiş olduğu görevleri kötüye kullandıkları gerekçesiyle haklarında suç duyurusunda bulunmaya devam edeceğimizi ve yine görevleri kötüye kullandıklarından dolayı haklarında dava açarak hukuki yollardan haklarımızı aramaya devam edeceğimizi beyan ediyoruz.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
TÜİK'in sahte enflasyon rakamlarıyla mağdur olan tüm kesimleri haklı mücadelemizde birlikte olmaya çağırıyoruz. Yaşasın BES, yaşasın onurlu mücadelemiz. TÜİK emek hırsızlığı yapmaya devam ediyor.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Değerli arkadaşlar, aramızda Emekli Sen Genel Merkezi'nden arkadaşlarımız var. KESK Merkez Yürütme Kurulu'ndan arkadaşlarımız var. Eğitim Sen'den ve diğer sendikalardan SES'ten arkadaşlarımız, Tüm Emekliler Sendikası ve Büro Emekçileri Sendikası Genel Merkez Yönetimi aramızda. Ben şimdi Genel Başkanımız Özer Avanaş'a sözü bırakıyorum.
Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, bugün bütün Türkiye'de bir kez daha TÜİK önlerinde TÜİK'in bizlere, emeklilere, bu ülkenin asgari ücretlerine ve yoksullara dayattığı bu sahte enflasyon verilerine ilişkin basın açıklamaları yapıyor. Bugünlerde siyaset gündemini çokça taki şeyden meşgul eden bir konu var biliyorsunuz. Bizim dövizlerde yansıyan haliyle o. Hani turpun büyüğü diye bir kavram icat edildi. Bu ülkedeki asıl turpun büyüğü TÜİK'in bu ülkedeki yoksulluğu artırıcı politikalardır. Bu ülkedeki yoksulluğun derinleşmesine sebep olan ücret politikalardır. Asıl turp bu ülkedeki kamu emeklilerine verilmeyen seyyanen zamlardır söz verildiği halde. Asıl turp 3600 ek göstergenin yapılmamasıdır söz verildiği halde. Asıl turp mülakat haksızlığına son verilmemesidir. Ve dahası Bütün mahkeme kararına rağmen, bütün kamuoyu baskısına rağmen TÜİK'in iktidarla işbirliği içerisinde bu ücret politikalarına, bu düşük enflasyon veri açıklamalarına devam etmesidir.
Rakamlar sahte, yoksulluk gerçek.
Rakamlar sahte, yoksulluk gerçek. Rakamlar sahte, yoksulluk gerçek.
Evet, bizler yoksullaşıyoruz. Her geçen gün daha derinleşen bir yoksulluğun içerisine itiriyoruz. Ama unutulmasın, herkesin heybesinde bir turp var. Ama bu ülkenin yoksullarının, emekçilerinin, emeklilerin, asgari ücretlerin, dul ve eğitimin de torbasında bir turp var. Ve günü geldiğinde bu turp ortaya konacaktır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hiç kimse acaba olur demesin. 31 Mart seçimleri bunun test edilmesidir. Ve bizler bundan sonra da bu ülkenin yoksullarıyla, emeklileriyle, asgari ücretleriyle alanda olmaya devam edeceğiz. Ve TÜİK'i sürekli teşhir etmeye devam edeceğiz. Ve suç duyurusunda bulunmaya devam edeceğiz. Muhakkak bir gün bu haksızlığın, bu hukuksuzluğun, bizlere dayatılan bu yoksulluğun bedelini TÜİK bürokrasisi ödeyecek ve siyasal iktidar muhakkak ödeyecektir. Buradan bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha adil olmaya çağırıyoruz iktidarı. Bir kez daha bizlere
Emekçinin elinde, turpun büyüğü emekçinin elinde.
Bizlere dayatılan bu yoksulluktan, bu ücret politikalarından vazgeçmeye, iktidarın yandaşlara, iktidarın kur korumalı mevduat sistemine, iktidarın 19 Mart'tan sonra harcadığı 55 milyar doları optimal kullanmasına, bu ülkenin yoksullarına, emekçilerine, üreticilerine, çiftçilerine vermesini doğru olduğunu düşünüyoruz. Bunun için mücadele etmeye devam edeceğiz. Hepinize kolay gelsin.
TÜİK elini cebimizden çek.
TÜİK elini cebimizden çek.
KESK adına Bahadır Bedircioğlu'nu mikrofona davet ediyorum.
Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım, Kamu Emekçileri Konfederasyonu olarak, Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak herkesi saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün gene bir enflasyon rakamı açıklandı.
Bu rakamları gerçeğin dışında açıklamak, halkı yanıltmak tam da bir ihanettir. Bugün ihanetin bir belgesi daha açıklandı. Evet, her gün soframızdan ekmeğimizin azar azar kesilmesine neden olan bir enflasyon rakamıyla daha karşı karşıyayız. Bu ihanet belgesinin ortakları da var. Kuşkusuz basın açıklamasında dile getirildi. 7 toplu iş sözleşmesidir. Masaya yetkili konfederasyon olarak oturan ancak her bir imzaladığı ya da danışıklı dövüşle Cumhurbaşkanı'nın atadığı hakem heyetine yollayan yandaş sendika da bu ihanetin ortaklarından birisidir. Tam bir ihanet şebekesiyle karşı karşıyayız. Evet, enflasyon hırsızı her gün ekmeğimizi daha da küçültürken bu sahte rakamlarla bu hırsızlığa, bu ihanete ortak olanlar da elbette ki halkın önünde, halk nezdinde hak ettiği yeri bulacaklardır. Buradan kurtulmanın, bu ihanetten kurtulmanın tek yolu vardır. Evet, bu iktidardan, bu yoksulluktan, bu açlık düzeninden memnun olmayan, muzdarip olan emekçilerin, emeklilerin, asgari ücretlerin, gençlerin, kadınların ortak zeminde bir mücadele yürütmesinden başka çıkar bir yol yoktur. Elbet bir adım geri durmayacağız. Konfederasyon olarak, bağlı sendikalarımız olarak bu ihanetle mücadele etmekten de bir adım geri atmayacağız. Şimdi bugün göreceğiz. Havuz medyası memura, emekliye ek zam müjdesiyle manşetler atacak. Gerçekten bir ek zam mı verilecek? Arkadaşlar, her gün soframızdan eksilen ekmeğimizin, her gün küçülen bütçemizin gecikmiş telafisi, o da bu sahte rakamlarla gecikmiş telafisi enflasyon farkı olarak verilecek. Bunu da ek zam müjdesi zırvasıyla, yalanıyla bize yutturmaya çalışacaklar. Artık karnımız tok. Bu kötülük iktidarıyla bunlarla mücadele etmekten bir adım geri atmayacağız. Herkesi, her toplum kesimini, bu iktidardan muzdarip her kesimi ortak mücadeleye çağırıyoruz. Teşekkür ederim.
AKP'den hesabı emekçiler soracak.
İnsanca bir yaşam istiyoruz.
İnsanca bir yaşam istiyoruz. İnsanca bir yaşam istiyoruz.
Katılımcı tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz ama bitmedi. Kredi kartlarımızı TÜİK'in şuradaki parmaklıklarına bırakacağız. TÜİK'in kredi kartlarımızı ödemesini istiyoruz. Madem açıkladığı rakamlarla bizi yoksullaştırıyor, madem bizi bu yoksulluk düzeninin içerisinde açlığa, sefalete mahkum ediyor, o zaman kredi kartlarımızı ödesin istiyoruz.
TÜİK elini cebimizden çek.
Evet, TÜİK Başkanlığı'nı kredi kartlarımızın tutarlarını ödemeye davet ediyoruz. Asgari yaşamak istemiyoruz. Yüz binlerce kamu çalışanı bugün kredi kartlarının asgarisini ödeyerek yaşamaya çalışıyor. Hayata tutunmaya çalışıyor. Bunu kabul etmiyoruz değerli arkadaşlar.